Değerli canlar, yabanın kışı başka, yağmurun yaşı başka. Kurban olayım toprağıma, sizin gibi güzel hemşerilerime kurban olayım. Ben ne yapacağım Alman elini benim burada memleket. Bura çöl olsun bana, bu sevgi bu sevda bana yeter. Teşekkür ederim.
Engin Bey, az önce mutlu musun diyordunuz. Buradaki herkes bu akşam çok mutlu. İnşallah siz de mutlu olmuşsunuzdur. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben Ramazan şenliklerimize katkınızdan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Asım Güzel Bey'in teşekkür plaketini size vermekten onur duyuyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Ben sizinle gurur duyuyorum efendim. Çok sağ olun.